Kayıt sendeyiz.
İyi akşamlar sevgili izleyenler. Ütopya'da 191. gün. Bugün 4 Mayıs 2015. Sevgili izleyenler, ben Bahadır Derici ile bugün hiç duymadığınız, hatta belki de inanmayıp bugünün kayıtlarını tekrardan kontrol edeceğiniz muhteşem haberlerin olduğu ama utandığımız haberlerin olduğu bir gün. Sevgili izleyenler, bugün Ütopya'da 191. gün. Lütfen bugünü aklınızdan çıkarmayın. Sevgili izleyenler, günün önemli haber başlıkları ile ben Bahadır Derici ile ana haber bültenine başlıyoruz. Kim yazıklar olsun diye yine bir bayana karşı saygısızlıkta bulundu. Sevgili izleyenler, biz bu çocuğun ne yapmaya çalıştığını anlamadık. Yine bir gafı vardı. Ve ondan sonra sana o şansı biz verdik dedi. Bunu kimin için söyledi? Ve yine bir çelişkiden bahsediyorum. Altar'ın 2 gün önce ben öyle bir şey söylemedim dediğinin yine bugün altını çize çize o cümleyi kurmuştu. Ve bugün yine benim, benim, benim haberim var. Birazdan detayları sizinle paylaşacağım. Ve yine Bahadır'a yönlendirilen, daha önce cevabını alınan ama yine bu sefer Bahadır'a yönlendirilen çirkin bir itham daha var. Sevgili izleyenler, dedikodu yaptıklarını duydu. Selin orada yoktu. Cevap hakkı da doğuyordu ama onlar yine dedikodu yaptıklarını kabullenmediler. Ama bir bayana söylenebilecek belki de en çirkin ithamlardan biri yazıklar olsundu. Sevgili izleyenler, bu çocuğun ne yaptığını gerçekten biz çözemiyoruz. Semih dün dedi ki ben kafe grubunun destekleyenlerine saygı duyuyorum dedi. Ama burada Tuncay için gelen bir hanımefendiyi arkada taklit ediyordu. Tuncay bize bu şarkıyı çal, Tuncay bize şu şarkıyı çal diye. Daha sonra destekleyenler için burada eli cebinde bizzat yanlarına giderek bir takım muhabbetlerde bulunuyordu ki tepki çeksin ve orada bir takım şeyler olsun diye. Ama bugün öyle bir şey söyledi ki ben Kafe grubunun desteklerine saygı duyuyorum dedi. Biz anlam veremedik. Acaba diyorum 190 günlük bir yarışma psikolojisi Semih'e yaramadı mı? Ya da Semih'e bu şan, şöhret gelmedi mi? Belki de ona yüklenebilecek çok büyük bir yük yükledi halk ona. Sevgili izleyenler, dün Selin'e Semih aynen şöyle bir cümlede bulundu. Bakın hiç konuyla alakası yok. Sana o şansı biz verdik dedi. Selin burada sanki isimsizlerin sayesinde buradaymış gibi. Selin altta kalmadı. Ben halk sayesinde buradayım dedi. Ve sonrasında ama o şansı biz verdik dedi. Neyin şansından bahsediyordu bilemiyorum. Ama herhalde yine ego tavan yapmış. O arada başka şeyleri düşünmüş. Yine ben, ben, ben algısına girmişti. Sevgili izleyenler, yine bununla birlikte bugün Selin'e çok kötü bir benzetmede bulundu. Bunu aynısını bana da yapmıştı. Kaan dedi ki bu vişne suyu kimin dedi. Selin benim dedi ve orada aynen şu cümle çıktı. Vişne iç iç kişne dedi. Semih buna alındı. Ama gülerek geçiştirdi. Ama tabii her zaman Semih'in yaptığı gibi çevir kazı yanması muhabbetiyle olayı çevirmeye çalıştı ama ne yazık ki biz yemedik. Ne yazık ki bu da onların kadınlara yapmış olduğu hakaretlerde, saygısızlıklara bir yenisi daha eklendi. Sevgili izleyenler, Altar'a yaklaşık 2 gün önce dedim ki Altar, sen de Murat abin gibi, sen de Semih gibi benimle konuşma, benimle muhatap olma dedin. Yok öyle bir şey demedim dedi. Bugün yine aynı cümleyi etti ve Tuncay da şahit oldu. Bana seninle muhatap olmuyorum, benimle muhatap olma dedi. Bakın yine bir ambargo daha. Ama boş verin, birazdan size ambargonun kralını söyleyeceğim. Sevgili izleyenler, benim malım, benim malım diyerek yine bugün talandan mal kaçırır gibi nasıl Ütopya'ya ortak gelen, gruplara ortak gelen çiçekleri paylaşmak için, talandan mal kaçırmak için nasıl kendini o tarafa bu tarafa attı bilemezsiniz. Bugün buraya kamyon yanaştı ve hiç bizim ortak olduğundan haberimiz olmadan bütün mallar indirilmiş, kenara koyulmuştu. Biz orada geldik, tarafsız ve bireysel olarak bizim de ihtiyacımız var dedik. Fakat oradan bunlar senin değil, sana gelmedi, benim malım, benim malım diyerek başkalarına yüklediği o ithamları kendi yaptı. Biz unutmuyoruz. Benim çardağım, benim ocağım, benim seram, benim restoranım, benim dolabım, benim mutfağım. Biz bu cümleleri çok iyi biliyoruz.
Sevgili izleyenler, nedir bu benim, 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 benim savaşı? Ya da nedir bu benim, benim, benim aşkı? Lütfen gerçekleri görün. Şöyle bir şey bahsetti. Dedi ki Bahadır'a Selin'in başını yakıyor dedi. Selin'i dolduruşa getiriyor dedi. Aynısını Aybüke için de söylemişti. Aybüke potadayken hiç konuyla alakalı olmadan ben Aybüke'nin konuyu açmasını istemişim. Ve dedim ki Aybüke dedim, ben senin başını mı yaktım dedim. Hayır öyle bir şey yok dedi. Ama dedim bazı insanlar boş konuşmayı çok sevdiği için yarın da bunu söyleyecek dedim. Öyle bir şey yok dedi. Konu kapanmıştı ama ne yazık ki Selin'le aramda olan, tıpkı şu anda kafe grubuyla aramı kötü etmek için uğraşan o arkadaşlar, Selin'le aramı da kötü etmek için başını yakıyor ithamını yüklemeye çalışıyordu. Halka beni farklı bir insan olarak göstermeye çalışıyordu. Ama Allah'tan ki Selin burada kaldı ve o yer için bir takım düşüncelere girdiği zaman burada en konuştuğu kişi bendim. Ve kesinlikle ve kesinlikle o yerle alakalı benim herhangi bir fikrim ya da herhangi bir zikrim olmadı. Kendisi böyle bir şeye karar verdi. Zaten Selin olgun bir insan olduğu için kimsenin dolduruşuna ya da dolmuşuna binecek biri değil. Sevgili izleyenler, sabah şöyle bir olaya tanık oldum. Sabah erken uyandım. Murat abi o an ayaktaydı. Altar daha yataktaydı. Kümese gittim. Ahırda ne yazık ki diyemiyorum. Onlar çok zevk alıyorlar. Altar'la Murat abi dedikodu yapıyorlar. Ama dedikodu Tuncay bir yana, Serkan bir yana, Buket bir yana, Harun bir yana, Meral bir yana, Bahadır bir yana, Selin bir yana. Herkese ver yansın. Şimdi söylüyorum. Acaba Serkan'la Buket niye birlikte? Acaba Serkan yanlış yaptı, Tuncay ona yanlış yaptı. Ben biliyorum abi. Bahadır kızın başını nasıl yaktı? Selin böyle bir kız değil abi. Bahadır bundan önce bu programı izlemiş gelmiş, kılıflanmış. Meral niye acaba şimdi böyle böyle yapıyor? Harun Bahadır'la şey yaptı, tartıştı ama halen daha Bahadır'a özür dilettiler. Acaba neler var? Ve ardından bana sıçrayınca konu ben dedim ki arkadaşlar hop ben arkadayım. Benim bile dedikodumu yapıyorsunuz dedim. İkisi çok panik halde dışarı çıktılar. Olay aynen şöyle gerçekleşti. Olay şu. Kardeşim sen neden bahsediyorsun? Tuncay dün bana ateşleyelim, yabancıyı ateşleyelim diye tuvalette sıkıştı dedim.
Ben dedim ki ben Tuncay'a sordum, öyle bir şeyin olmadığını söyledi. Fakat Tuncay'la biz aynı grupta değiliz. Tuncay haklı bir sebepten ya da kendi kafasına olan bir sebepten dolayı beni yazmayacak değil. Tabii ki yazacak. Beni yazdığı zaman Tuncay sen beni neden yazdın diye sormadım. Sormam. Ama siz neden dedim şu anda böyle olmamış bir şey için bu şekilde konuşuyorsunuz dedim. Bir şey söyleyemediler. Hiçbir şey söyleyemediler. Şimdi Tuncay'a burada çok önemli bir söz hakkı düşüyor ve bunu defalarca üstüne söylüyor ki bugün yine aynı şekilde Semih çiçeği indirirken ben Tuncay'a bir telefon bağlantısında bulunmak istiyorum. Tuncay nasılsın?
İyiyim Bahadır, sen nasılsın?
Teşekkür ederim Tuncay.
Ne?
Konular böyle, dedikodularını <laughs> bizzat kulaklarımla duydum.
Evet. Doğaldır. Ütopya'da dedikodu her zaman yapılıyor. Şimdi Murat abinin söylevi aslında benim kelime kullanma açısından doğru söylüyor. <laughs> Şimdi hatırlatma yapmak istiyorum. Abidin yazılmadan önce, Abidin onların grubundan ayrıldıktan sonra sürekli 3-4 gün boyunca Murat ve Semih peşimizden koşup yabancıyı yollayalım, yabancıyı ateşleyelim gibi peşimizden koşuyorlardı. Biz de kabul ettik ve devam etti falan. Murat abiye ben de aynı şeyi söyledim. Yabancıyı ateşliyor muyuz dedim. Çünkü ben senle Serkan'ın yazılacağını düşünüyordum. O yüzden böyle bir şey söyledim. Murat abi olur olur gibisinden bir şey yaptı böyle. Yapalım falan etti hemen böyle. Çünkü ben tepkisini biliyordum. Odada da yazıyor muyuz falan gibisinden konuşmalar oldu. Ama ben tamamen Abidin'e yaptıkları şeyi onlara yaptım. Yoksa seninle bir bağlantısı yok.
Fakat şöyle bir açıklık getirmek istiyorum. Burada burayı hak eden insanlar vardır, hak etmeyen insanlar vardır. Sonuçta bir gün kafe grubunun da Bahadır'ı yazacağı gün gelebilir. Belki de bu önümüzdeki eleme. Burada arkadaşlar hepimiz olgun insanlarız. Hepimiz yarışma için profesyonel düşünmek zorundayız. Burada Tuncay öyle bir şeyi kastetmiş olsa dahi açık konuşuyorum ben hiçbir şekilde alınmazdım. Çünkü sonuçta kendi grubunun bir üyesi var. Yani nasıl ki bugün isimsizler bana burada kalmam için oy vermediler ve benim onlarla muhataplık boyutumda değişme olmadıysa Tuncay da beni istediği zaman can yürekten bir şekilde yazar. Çünkü ben kafe grubunun bir üyesi değilim ve isimsizlerin de bir lideri değilim. Sonuçta isteyen istediği stratejiyi yapar, isteyen istediğini yazar. Fakat olayları böyle çarpıtmak mahiyetinde, bazı kişilere başka şeyler yürütmek mahiyetinde ne yazık ki böyle şeyler oluyor. Çünkü benim bazı kişilere karşı samimiyetimi ben gard alayım da onu bunu yapayım diye. Olay şuydu sabah, sen neden kafe grubunun haberini yapmıyorsun dedi. Dedim ki eğer saygınız olsaydı ana haber bültenine ve sizler dinleseydiniz ben 2 gün boyunca bizzat sizde dahi duymadığım şeyleri yazdım dedim. Ama ağızlarını açıp bir kelam bile etmediler dedim. Ya o zaman onun için söylediler. Bakın siz nasıl bir fikir verirseniz hemen oraya gidiyorlar. Sevgili izleyenler, lütfen bunları görün. Lütfen bunlarda gözünüz kulağınız olsun. Sevgili izleyenler, Ütopya bir yarışma. Herkesin doğasında olan, herkesin aklında fikrinde olan şeyleri yaşaması için sunulan bir simülatör hayat diyebiliriz. Fakat şu kelimeler duyuluyor ne yazık ki. Dava, kan, mermi, şarjör, ateşleme, ta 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 ta. Bunlar nedir? Bunlar nedir sevgili izleyenler? Sevgili izleyenler, bakın burada herkes kendi ütopyasını yaşıyor. Bazı arkadaşların ütopyasında çalışmak, bazı arkadaşların ütopyasında çalışmamak var. Bazı arkadaşların hayatında birilerine eğitim vermek var. Bazı arkadaşların hayatında ekip biçmek var. Bazı arkadaşların hayatında elektrik var. Bazı arkadaşların hayatında konuşmak var. Kimsenin neyin ne olduğunu eleştirecek kadar burada kimse üstte değil. Fakat burada formata aykırı olan, sadece dizi senaryolarında olan dizi karakterlerinin sahip olduğu hayatları buraya çekiyorlar. Bakın dava, benim bir davam var. Havada kan kokusu var. Mermi, şarjör, ta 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 ta. Bunlar nedir sevgili izleyenler? Bakın bunları ne olur acaba diyorum, bunları istemeyerek yaptıklarından eminim. Fakat 191 günlük bir psikoloji bozukluğu da olabilir. Çünkü birazdan gelecek haber gerçekten kanınızı donduracak. Sevgili izleyenler, sevgili izleyenler, sırf birileri gerçekleri bilmesin diye, sırf grubundaki kişileri daha iyi empoze edeyim diye, bakın burada neler var. Neden? Çünkü eğer ben bir şeyler konuşursam o iyi empoze edemeyecek birçok şeyi. O iyi hipnoz edemeyecek bir şeyi. Hatırlarsınız. Dün de Murat abi alelacele bir şekilde koşarak geldi. Semih ona söylemişti. Abi Altar Bahadır'la konuşuyor dedi. Murat abi geldi. Altar Bahadır'la konuşuyormuşsun dedi. Sevgili izleyenler, neyin korkaklığı ya da neyin kaçışı bu? Acaba bir takım şeyler burada gün yüzüne çıkarılmaktan mı korkuyor? Ya da yeni gelen, yarışmaya yeni gelen bir hanımefendi ikinci günde ya Semih'i ben böyle görmemiştim. Acaba izleyenler de mi öyle zannediyor? Niye demiyor? Niye Semih'in iyi insan olduklarını düşünmüyor? Niye Semih gerçekten de böyle Nasıl ispat edecektik? Biz o zaman her anımızı iki kişiyle mi gezelim şahit tutabilmek için? Sevgili izleyenler, inanın bunun sonu kötüye gidiyor. Lütfen buradaki kişilere yüklediğiniz o yükleri taşıyabilir mi, taşıyamaz mı, çocuk mu, değil mi diye bir kere daha ölçün tartın. Lütfen rica ediyorum. Çünkü bunun sonu çok kötüye gidecek. Lütfen bir an önce düzelmesini talep ediyoruz. Kadına saygısızlıktan bahsediyoruz. Ne yazık ki kadına saygısızlığa bir yenisi daha eklendi. Türkan ablaya, Türkan Hanım'a yine bir gerçekleşti. Bu sefer buradaki hanımefendiler yetmedi. Olay buradan elenen yarışmacılara gitti. Bana dedi ki Türkan Gözcü kılıklı dedi. Ne demek istiyorsun dedim. Yine kazı çevirdi. Bakın yaşça büyük, annesi yaşında bir hanımefendiye nelerle itham ediyor. Halbuki Türkan abla ister buradaki bir yarışmacı olsun ister olmasın bir kadın olduğu için, hele hele bir insan olduğu için lütfen saygısızlıkta bulunmamaları lazım. Ama bulunuyorlar ne yazık ki. Buradaki hanımefendiler yetmedi. Bu sefer de burada bir takım yakıştırmalarda bulunuyorlar. Geçimsiz insanlar diyorlar. Bakın, geçimsiz insanlar derken acaba neyi kastediyorlar? Yoksa geçimsiz insanları bir takım buradaki arkadaşların vermiş olduğu kararla mı görecekler? Kimler burada geçimli, kimler geçimsiz? Bir önceki bir takım potada, elemede böyle şeyler görmüştük. Bakalım ki burada geçimsiz kim, kim değil ileriki günlerde görecekler. Sevgili izleyenler, bugün aile ziyareti oylaması vardı. İnanın böyle bir şey görülmedi. Aile ziyareti oylaması sırasında inanılmaz eleştiriler, inanılmaz derecede olur olmadık muhabbetler edildi. Ve neler söylendi biliyor musunuz? Aynen şu cümleler. Ya olaya bak ya, 191 gündür buradayız, biz ailemizi göremeyeceğiz. Adam 30 gündür burada, 30 gündür ailesini görecek. Daha seçilmeden oylama. Ve oylama çıktı, Altar çıktı, oylama çekildi, Murat çıktı, oylama çekildi, Harun çıktı. Ben dedim ki bakın ilahi adalete dedim. Ve o insanlar öyle yerlere çektiler ki bak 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 mutlu oluyor, bak biz çıkmadık diye mutlu oluyor diyor. Öyle bir şey yok. Çünkü çok fazla dırdır ediyorsunuz. Çünkü çok fazla vır vır ediyorsunuz. Öyle bir derecede olur olmadık şeylere muhalefet gösteriyorsunuz ki sizlere artık diyorum acaba isimsizler yerine muhalefetler mi desek?
Sevgili izleyenler, ve oldu, oylama sonucu Bahadır'a çıktı. Ben kendim haklı bir nedenden dolayı Murat abi çocuklarını görmediği için Murat abi seçtim. Fakat artık onun düşüncesiyle kendi düşündüklerini bana karşı empoze etmek amacıyla yok kardeşim ben istemiyorum. Abi Semih arkadan söylüyor bunu Murat abiye. Abi bak şimdi bunu yapacak. Daha sonra diyecek ki senin aileni bile benim sayemde geldi. Benim sayemde geldi diyerek Murat abi istetmedi. Bakın iki çocuk babası ve yaklaşık 150 gündür ailesini göremeyen kişiyi bile orada empoze ederek kabul ettirmedi. Ve ben de helali hoş olsun Harun'u seçtim. Allah izin verirse önümüzdeki günlerde Harun'un ve Bahadır'ın ailesi burada misafir olacaklar. Canı gönülden hep birlikte onları misafir edeceğiz. Sevgili izleyenler, bir haberim daha vardı ama oylamayla alakalı ne yazık ki detay veremiyoruz. Bununla alakalı şu anda kusura bakmayın ama notumuz var. Oylama size yayınlandıktan sonra biz yine haberimizi yapacağız. Biz yine gerçeklerden sizi haberdar edeceğiz. Beni dinlediğiniz ve bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Saygılar, sevgiler.